İlerle tuşuna bastığımız zaman bu Exocad'de şöyle bir durum var. Exocad'de ön kesici dişler olduğu zaman bizi desteklemek amacıyla Exocad bize Smile tasarım bölümlerini de açıyor. Eğer biz Smile tasarım yapacaksak bir Hollywood design'ı deniyor, Smile Design deniyor. Bunları yapacaksak bu bölümlerle ilgili sekmeleri açalım. Ama şu anda biz bunu böyle çalışmayacağımız için hiç oraları ellemeden, dokunmadan buradan devam ediyoruz. Buraya dokunmuyoruz. Bu Start segmentasyon, Smile Creator'ü çalıştırın sekmelerine dokunmuyoruz. O şu anda bizim bu modeldeki planlamamız bu değil. Biz buradan ilerliyoruz. Buradan ilerledik, ilerledik. Burada neye